Selamlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz canlarım. Nasılsınız? Umarım hepiniz sağlıklı ve iyisinizdir. Evet, yeni bir açılımla sizlerle beraberim. Bugünkü açılım konumuz eril ve dişil. Sizleri şöyle karşılıklı bir konuşturayım istedim. Bakalım neler söyleyeceksiniz birbirinize? Bu ilişki sürecinde, bu durumda neler olacak? Buna bakacağımız bir açılım olacak. Tabii ki bildiğiniz üzere ben niyetlerimi önceden alıyorum. Tamamen takip edip beğeni yapıp yorumlarıyla beni destekleyen, alma verme dengesini koruyan, emeğime saygı gösteren canlarım için niyetlenilmiştir. Kolektif açılımlardır. Lütfen birebir uyumlanmak zorunda kendinizi hissetmeyin. Size uyanları alın, uymayanları sevgiyle evrene gönderin. Güzellikler olarak dönüşüp hayatlarınıza gelsin. Tüm videolarım zamansız bir zamana niyetlidir. Hangi videoma ne zaman denk gelirseniz anın enerjisi için geçerlidir. Kolektif açılımlar olduğunu unutmuyoruz. Tabii bu arada üstünü basa basa söylüyorum. Şimdi o güzel enerjilerinizi gönderin bana. Enerjiniz enerjim olsun. Tüm kolektifin dilerim Rabbimden en yüksek hayrını olsun. Bakalım ilk önce eril enerjiyle alalım. Eril enerji bize neler söyleyecek? Sonra dişil enerjileri alacağız. Bay ya da bayan olmanız fark etmiyor. Hangi enerjiyi çalıştırdığınız önemli, unutmayın. Siz size uyan şekilde alın lütfen. Bakalım eriller size ne söyleyecekmiş? Sevgili dişil enerjilerimiz, siz ona neler söyleyeceksiniz? Karşılıklı hangi enerjilerdesiniz? Hangi düşüncelerdesiniz? Bilinçaltlarınızda neler var? Bu süreç nereye gidiyor? Hep beraber göreceğimiz bir açılım olacak canlar. Evet, bakalım sevgili dişillerim ne alemdeymiş? Evet. Şimdi bir de bilinçaltı bakalım. Sonra tarot kartlarımızdan da hem size hem ona alacağım. Eril için alıyorum. Dişil için alıyorum. üç, dört. Evet. Şimdi tarot kartlarımızdan iki siz iki o olarak alacağım. İlk önce eril enerjiye bakalım neler söyleyecek. Süreç ne boyuttaymış, neler anlatacak bize görelim. Eril enerji, Dişil enerji. Süremiz yetecektir inşallah. Evet. Şimdi şu kartları şöyle bir çekeyim. Sizi şöyle ayırayım. Evet. Evet, ilk önce eril enerjilerle başlıyoruz. Bakalım eril enerjiler neler söyleyecekmiş. Senden vazgeçmeyi defalarca denedim ama bunu hiç beceremedim dedi. Kendisini hapsettiği hapishaneden kurtuluyor ve ona onu sizden uzak tutan her şeyi geride bırakıyor. Bakın kendi e, hapishanesinden kurtulduğunu ve burada senden vazgeçmeyi defalarca denedim ama bunu bir türlü başaramadım diyor. Kendi kendine ördüğü bir durum var ve bu durumun içerisinde kendisini hapsetmiş. Peki sevgili dişilimiz ne diyor? Seni kaybetmekten artık korkmuyorum diyor. Bağlantıyı ne kadar toksik bir hale getirdiğini tam olarak göremiyor. Çünkü tek bildiği buymuş sevgili dişillerim. Yapmayın. Bu bekleme enerjiniz ilişkiyi toksite yapmış. Anlaşılan yapmayın bunu. Yokluğunda senin değerini öyle bir anladım ki benim gibi bir adamı senden başka bir kadın mutlu edemez dedi. Pişmanlıkla geldi. Sizin onu affetmenizi beklemek şöyle dursun. Size kötü davrandığı için kendisini bile affetmekte zorlanıyormuş. Vay, peki dişilimiz ne diyor? Sen her şeyi mahvettin ama bunu düzeltmek de sadece senin elinde dedi. Ruhunun çağrısına yanıt vermek ve daha yüksek bir bilinç düzeyine adım atmak için zamana ihtiyaç var diyor sevgili dişillerim. Demek ki bu durumu düzelteceğini söylüyor. Hadi bakalım inşallah. Ay ne güzel konuşuyorsunuz öyle. Şunu bil ki sorun sadece bende. Ben seni de bana olan aşkını da hak etmiyorum dedi. Evet, hak etmiyorsunuz çünkü sevmeyi bilmiyorsunuz. Seçimlerle geliyor. Yaşaması gereken bir seçim var. Zamanı ondan yana olmadığını biliyor ve doğru seçim yapmazsa sizi sonsuza dek kaybetme riskiyle karşı karşıya olduğunu da bilen bir eril enerji var. Şimdi beyler bana kızmasın. Sizler beni dinliyorsanız siz kendinizin enerjisine bakın lütfen. Peki Sevgili dişiller ne diyor? Ben seni sevdiğim gibi hiç kimseyi sevmedim bilesin diyor. Ve keder içerisinde, keder içinde sıkışıp kalmış durumda. Olumlu bir değişim yaratma gücüne sahip olduğunu hala göremiyor sevgili dişillerim. Unutmayın, en önemli olan şey sizsiniz. Bu kadar keder ve üzüntü, bekleme enerjisi sizi yormaktan başka hiçbir yere gitmez. Ben de sana her defasında gidiyorum demekten çok yoruldum diyor. İnanç eksikliğiyle geliyor. Sizi dışlamak onun en büyük pişmanlıklarından biri oldu ve bu da onun sizden umudunu kaybetmesine neden oldu. Her defasında gittiğinde dur demenizi istemiş ama siz durmamışsınız. Umut, ben senin bu gelip gitmelerinden çok yoruldum artık, sen de bir karar ver diyor dişil enerji. Bir varsın bir yoksun, bir geliyorsun bir gidiyorsun arkadaş, niye ben sana dur diyeyim? Nihayet buraya kadar gelmişken şimdi pes etmeniz istenmiyor. Çünkü sonunda her şey değişecekmiş sevgili dişillerim. Evet, peki buradaki eril enerji seriden gitmek zorundayım. Ay kartıyla gerçekçiliği kabul edemediği bir enerjide. Kupa onlusuyla bir aile kurma isteği var. Ya hadi inşallah. Ama burada ihanetin resmi geliyor ki üçüncü kişilerin dahil olduğu durumlar olmuş olabilir ve bu sizi üzmüş olabilir. Bir adım atmak istiyor, bir adım ilerlemek istiyor ama buna henüz karar verememiş. Ve burada e, sizden sakladığı birçok şeyin açığa çıkmasından korktuğu enerjiler var. Ama bunun hepsini değiştirip dönüştürebilecek de bir eril enerji var. Peki sevgili dişillerim ne durumda? Onun kıskançlıkları beni yedi bitirdi diyor resmen. Aşırı kıskanç olduğunu ve beni sürekli stokladığını biliyorum. Kararsızlık içerisindeyim. O nasıl ki yanlış seçimler yaptıysa belki benim de, benim de onun seçimim yanlıştı. Ama onunla aramda ruhsal bir bağlantı var. Buna bir türlü engel olamıyorum diyen bir dişilimiz var. Peki. Evet, bekliyorum ve bir şeyleri seriden değiştireceğini de biliyorum. Artık hayatımızda bu ilişkide, bu durumda platonik olur, birliktelik olur, her ne olursa olsun buradaki durum. Bir şeyleri seriden bir değiştirip eylem yapmasını bekliyor. Karşı taraftan bir iletişim bekliyor. Çünkü o da çok yorulmuş artık, sırtında zaten hayatın yeterince yükleri var. Bir de onun bu şekilde yük olması anlaşılan sevgili dişil enerjileri bayağı bir yıpratmış durumda. Ama o bir ilahi dişil, imparatoriçeyle, imparatoriçeyle geliyor. Bolluktur, berekettir, eylemdir, annedir. Yani burada ilahi bir durum var ve arada bir kadersel bağı sadece hisseden bir dişil enerji var. Şimdi siz beysinizdir, bir dişil enerji çalıştırırsınız. Bu da sizin için geçerlidir. Yani bir ilişkinin mağdur tarafı dişil enerjiye dönüşür. Bunu unutmayın.
Eril enerji olarak ilerleyemez. Çünkü özgür iradesini kullanamıyordur. O yüzden sağlıklı ilerleyemiyordur sevgili erillere söylüyorum. Siz o anda dişil enerji çalıştırıyorsunuz. Duygusal olarak yıkım yaşadığınızda bu sizin çok fazla duygu, dişil enerji çalıştırdığınızı söyler bize. Yani o yüzden eril dişillerde, çünkü bir taraf güçlüdür, diş, eril enerji çalıştırır, bir tarafta daha böyle duygusal çöküntü içindedir. Bu da dişil enerjidir sevgili canlar, o yüzden. Şimdi burada birbirlerini çok güzel, aslında dişillerimiz çok güzel ifade etti ve birbirleriyle o kadar güzel konuştular ki seni kaybetmekten artık korkmuyorum diyen bir dişil enerji var. Umarım bunu başarırsınız. Kendi öz değerinizde ve akışta kalırsınız. Hepinize en güzeline emanet ediyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın canlarım.